Evet arkadaşlar, şimdi sayım ve tesellüm fazlaları hesabına bakacağız. Sayım ve tesellüm fazlaları hesabı da doğal olarak bizim yine sınavda soru olma ihtimali çok yüksek olan konulardan biri. Sayım ve tesellüm fazlalarında neye bakacağız? Doğal olarak yine kasamızı sayacağız. Kasamızı saydık, 100.000 TL çıktı. Kasa hesabının borç kalanına baktım. Kasa hesabının borç kalanı da 99.750 TL. Yani olan para 100.000 TL ama olması gereken para 99.750 TL. Yani elimde 250 TL'lik bir fazlalık var. Bu fazlalığı ne yapacağım? Sebebini araştıracağım. Sebebini bulursam sayım ve tesellüm fazlaları hesabını kapatıp sebebi neyse onu yazacağım. Sebebini bulamazsam eğer diğer olağan dışı fazlalık olduğu için gelir ve karlar hesabına aktaracağım. Evet, baktım 250 TL'ye, sayım ve tesellüm fazlaları hesabında bir görelim bakalım. Hemen yine bilmem gereken ve hatırlamam gereken neydi? Giderler her zaman borca, gelirler her zaman alacağa yazılır. O zaman yazdım. 397 sayım ve tesellüm fazlaları hesabı alacağı 250 TL, kasa 250 TL borca. Yani ben ne yaptım aslında? 97.250 TL'lik borç kasa hesabının borç kalanını dedim ki ya ulan elimde 250 TL fazlalık var. Ben bu borç kalanını 100.000'e tamamlayayım. Sürekli bana sorun çıkarmasın. 100.000 yapayım, sen sağ ben selamet. Artık ne var? Elimdekiyle kasa hesabının borç kalanı denklenmiş oldu. Tabi sebebini bulamaz isem. Neden sebebini bulamaz iseme yükleniyorum? Çünkü sınavda genelde bu çıkıyor. Ne yapıyorum? Sebebini bulamaz isem veya araştırılmayacaksa sebebi sayım ve tesellüm fazlalarını artık kapatıyorum. Bu da tabi dönem sonunda yapıyorum bunu. 250 TL. Diğer olağan dışı gelir ve karlar hesabı 250 TL yapıyorum. Veya ne demiştik? Fazlalığın sebebi araştırılmayacaksa da yine bunu yapıyorum. Niye olağan dışı? Ana faaliyet, niye diğer ana faaliyet konumun dışında? Neden olağan değil? Çünkü tek bir seferlik devam etmiyor. Yani devamı gelmeyen bir olay olduğu için olağan dışı gelir ve karlar. Soruda da şuna bakacağız. Eğer ki derse ki kasa sayımı sonucunda 100.000 TL'dir. Kasa hesabının borç kalanı 99.750 TL'dir der ve bırakırsa. Burada yapılacak kayıt sayım ve tesellüm fazlaları kasa, yani ilk kaydımız. Ancak fazlalığın sebebi bulunamamıştır veya fazlalığın sebebi araştırılmayacaktır derse şu anda gördüğümüz hesabı göreceğiz. Evet, şimdi alınan çekler hesabıyla devam edeceğiz. Alınan çekler bizim işletmeye Verilmiş olup henüz tahsil için bankaya verilmemiş ve ciro edilmemiş çeklerin izlenmesini sağlar ve alınan çeklerin yazılı değerleriyle borç bankadan tahsil veya ciro edildiğinde alacak kaydedilir. Ciro ne? Hemen ona bir bakalım. Çekin alacaklı tarafından arka yüzüne imza atarak başkasına devredilmesi, yani cirolama. Cirolamayı yapan kişiye ise ciranta denilir. Evet, bu cirolamayı çok kez göreceğiz ancak bir sonraki dersimizde bunu göreceğiz.